Borges'ten herkese merhaba. Bugün Galatasaray'ın Rams Park'ta Antalyaspor'la oynayacağı maçın önünü konuşacağız. Maça geçmeden önce şu hakemlerle ilgili olan kısmı bir daha baştan ele alalım. Galatasaray yabancı hakemi resmi olarak istemek ve hatta ve hatta federasyona bu konuda üzerine gitmesi gereken takım. Maalesef bu konuların tamamında ve hatta totalde güdülen bir stratejinin olup olmadığını bilmiyoruz. Doğru yapıp yapmadığını ayrı bir konu. Net bir strateji ortaya koyma konusunda da sıkıntılar var. Bence çok da uğraşmıyorlar ama bugün itibariyle yabancı hakem Galatasaray'ın çok fazla lehine işleyecek olan bir durumdur. Dediğim gibi deplasmanda oynayacak olan maçları Galatasaray'ın düşündüğünüzde kendisi sürekli olarak deplasmanda oynuyor. Samsunspor, Trabzonspor, Beşiktaş ve rakibi Fenerbahçe'de sürekli olarak iç sahada büyük takımlarla oynuyor. Nereden bakarsanız bakın yabancı hakem bu. Aynı zamanda federasyonla bence her konuda üzerine giden, yaklaşık olarak her konuda Galatasaray'ın üzerine gelen federasyonla da doğru bir noktada bir savaşacaksa burada olacaktır. Bakın Beşiktaş da istiyor. Siz de isteyeceksiniz ve bu konuda Beşiktaş'la birlik olacaksınız yabancı hakem konusunda. Keza kupa maçında da aynı şekilde ve yabancı hakem bu konuda Galatasaray'ın lehine olan bir durumdur. Eğer bana derseniz ki seneye atıyorum ilk maç Galatasaray stadında oynanacak, yerli hakem olsun, olsun. İkinci maç Fenerbahçe'nin stadında yabancı olsun. Bütün Galatasaraylılar kabul eder. Bu sene olan adaletsizlik bu aslında. Fenerbahçe kendi iç sahadaki yerli hakemiyle oynadı ve bugün Galatasaray kendi sahasında yabancı hakemle oynadı. Bir yıl içerisinde iki farklı karar ve tamamen Galatasaray lehine olan bir durum. Bunun yabancı hakeme karşı çıkmak, yerli hakeme karşı çıkmakla ilgisi yok yani. Her zaman için bu böyledir. İç sahada tüm dünya takımları Avrupa'da, dünyada, iç sahada her zaman için hakem gri pozisyonlarda her zaman ev sahibi lehine çalar. Bu böyledir. Ve Galatasaray bu avantajından mahrum bir şekilde oynamak zorunda kaldı Kadıköy'de Fenerbahçe derbisini. Ama ligin ilk yarısında öyle oynamadı. Nereden bakarsanız bakın. Adaletsizlik o gün neden geldiğiyle ilgili net bir ortada bir durum yok. Bugün de yok. Ama bundan sonraki bütün süreçler için söylüyorum. Galatasaray akıllı bir stratejiyle net ve halka da bunu açıklayaraktan, taraftarını açıklayaraktan yabancı hakem istediğini ortaya koymalı. iki artı iki dört deyip bu konuyu bir daha altını çizerekten hemen hızlı bir şekilde geçiyoruz. Gelelim Antalyaspor maçına. Bu maç yine tabii ki kritik. Kalan her maç kritik. Bu ayrı bir konu. Ama bu maçın başka bir önemi daha var. Bugün Galatasaray kazandığı andan itibaren puan farkını ona çıkaracak. Tabii ki iki maç eksiği olacak Fenerbahçe'nin. Aslında yani iki maçı da rakip kazanırsa dört olmuş olacak ama bu bir şeyi değiştirmiyor. Rakip Samsunspor maçını oynarken bu psikoloji üzerinden oynayacak. Bence bu kazanmak için çok ciddi bir psikolojik avantaj adına önemli. Yani Antalyaspor'u kazandığında Galatasaray'ın liderliği kaybetmek için Fenerbahçe'nin aralıksız bir şekilde dört maçını kazanması gerek. Nereden bakarsanız bakın kolay bir şey değil. Bu durumda on puan farkı açtığın andan itibaren cuma akşamı ya da cumartesi sabahı böyle bir puan farkı oluştuğu andan itibaren Galatasaray ve şampiyonluk çok fazla yan yana gelecektir.
Bu da içeride gayet de geçilebilir bir rakip söz konusu ve bu fikstür olayında da ben bu arada Galatasaray kadar artık değişen durumlar gereği Fenerbahçe'nin de oldukça zorlu fikstür olduğunu düşünüyorum. Neden? Normalde Şenol Güneş'in Trabzonspor'un içeride geçebilirsiniz ama size gelecek olan Fatih Tekke'nin Trabzonspor'u ki Fenerbahçe'yi iki yıldır şampiyonlukta neden isimdir Fatih Tekke. İstanbulspor'la üç üç, keza Alanyaspor'la bir bir nadir puan kaybettiği maçlar hep Fatih Tekke denk geldi. Bu sene de yine Trabzonspor'un başına çıkacaktır. Daha erken tam o yeni teknik direktör motivasyonuyla Fenerbahçe ile karşılaşacak. Keza benzer şekilde normalde kolay bir deplasman ya da kolay bir üç puan olarak geçen Sivasspor'da artık Rıza Çalımbay geldi. İşte geçen hafta kazandı. Çok kritik durumda. Deplasmanda zorlu Sivas deplasmanına gidecek. Rıza Hoca da bu konuda çok iyidir. Yani şöyle bir baktığınızda Antep deplasmanı, Sivas deplasmanı, içeride sürekli olarak kolay geçebileceğiniz bir rakip bile yok Fenerbahçe açısından bakıldığında. Samsun, Beşiktaş, Trabzon, Başakşehir deplasmanda bu maçların hiçbirisi kolay değil. Ya zorlu iç saha maçı ya da çok zorlu bir deplasman Fenerbahçe. Benzer durum Galatasaray için de geçerli. O yüzden bu hafta alınacak olan üç puan bence var olduğu düşünülen fikstür dezavantajı açısından işleri çok başka yöne çekecektir. Şimdi gelelim Antalyaspor maçına. Burada da benim şöyle bir düşüncem var. Antalyaspor'dan bağımsız bir şekilde Galatasaray'ın gücünü test edeceği var. Çünkü Emre Belözoğlu geçmiş yılların aksine, geçmiş yılların aksine diyorum. Çünkü Emre Belözoğlu geçmiş yıllara topa yüzde yüz sahip olma, yani büyük oranda topa sahip olma, daha tatsız tutsuz, içeride de belki topa sahip olduktan sonra çok enteresan işler yapamıyordu ama savunma biçimi olarak topa yüzde altmış yüzde yetmiş sahip olan bir takım olarak oynuyordu ve Başakşehir'de işte hatta Fenerbahçe'de aslında bakılırsa çok net dominant bir oyun sergiliyordu. Pozisyon üretemiyordu belki ama çok da fazla pozisyon yemiyordu. Daha fazla sıfır sıfır bir sıfır maçlar oynuyordu ve bugün biraz daha farklı bir strateji içerisinde. Çünkü Antalyaspor'u kümede tutmak istiyor. Savunmaya öncelik vermiş. Çaykur Rizespor karşısında bile bekleyen takımdı. Kasımpaşa maçında yüzde kırk üç topa sahip oldu. Rakibi yüzde elli yedi olurken. İlk yarıda sıfır sıfıra baktığınızda yüzde otuz dokuzdu. Yani hatta Sam Larsson'u da biliyorsunuz savunma arkasında kaçırmak için en son Rize maçını hatırlayın ilk on beş dakikasında çok güzel Safuri geldi. Koşu yapan Sam Larsson'un önüne attı. Şimdi burada bekleyecek olan bir Antalyaspor ve onun on birini dizelim. Kalede Kenan Piriç olacak. Veysel Sarı ve Talisson ikilisi tandemde. Bünyamin Balcı biliyorsunuz uzman sağ bek olarak kalacak. Sol bekte Güray Vural'ın sakatlığı sonrası Abdurrahim Dursun ki buraya birazdan geleceğiz. Normalde beklenti hani Kaluzinski, Erdal Rakip ki bence üzerine gidilmesi gereken bir orta saha. Ve önlerinde de Safuri ama Soner de oynayabilir. Ee, özellikle Fikret'le konuşuyorduk. Savunma arkası topsuz koşulları ne kadar önemli olduğundan bahsediyorduk. Yani ama ben beklentim Safuri çünkü arkaya adam kaçırma, bekleyip geniş alanda hücum etme ve buradan Safuri üzerinden veya ve Kaluzinski ki Kaluzinski bu arada ceza sahası içerisinde koşu yapıp önlerinde de bitiren bir oyuncu. Dikkat edilmesi gerekir. Sağda Samidio, solda yeni sözleşme imzalamış Van der Streek, geriye de yardımı var ama onunla ilgili birazdan konuşacağız ve en önde de Sam Larsson oynayacak gibi duruyor. Ama Gajic'in de son yani iki gol atması, atıyorum sonradan girip oyuna böyle katkı vermesi her zaman için düşünülecektir. Yani burada bir belki Sam Larsson'u on numaraya alıp Gajic'i de koyabilir ama Galatasaray'a karşı bunu yapmayabilir. Muhtemelen içeride bunu yapacaktır yakın zamanda. Şimdilik üçlü bir merkez orta saha ve Sam Larsson da geride bekleyecektir. Bu durumda Galatasaray'ın etkili hücum etmesi gerekir. Benim baktığım Antalyaspor'daki en sıkıntılı durumu, savunma yaparkenki sıkıntılı durumu çok kolay birebir de adam geçirmesi. İnsanların çoğu özellikle Tadic'in attığı golü paylaşıyorlar ve Dzeko'nun o <laughs> slalom yapışını hemen hemen hiç kimsenin müdahale etmesini, ama inanın bana bir sonraki hafta, yani geçen hafta Rizespor'da Akintola sağ tarafta şov yaptı. Yani Rize kendi sahanda, Antalyaspor'un solunda şov yaptı. Van der Streek geriye gelmiş olmasına rağmen sürekli olarak burada Abdurrahim Dursun'la beraber sürekli driblingde sıkıntı yaşıyorlar, çalım yiyorlar ve bu açıdan bakıldığında Galatasaray bir kere böyle bir Antalyaspor'a karşı ekstrem bir şey olmazsa, çünkü Galatasaray'a karşı her zaman ekstrem bir şeyler oluyor. Yani üçlü savunma çıkabilir, başka oyuncu kadroları görebiliriz. Olmazsa şurada Yunus ve Barış ikilisine işler düşüyor. Çünkü bu konuda işlenebilecek bir durum burada. Sadece onlara değil aslına bakılırsa bu kadar kolay geçilebilen oyuncuların olduğu noktada etkili driblingçileri sahneye koymak için ideal. Şimdi tabii ki Galatasaray'a geçeceğiz.
Bilyoner'den yepyeni bir özellik daha. Kuponun hesaplanan tutma ihtimali kuponunun altında. Eklediğin her maçta tutma ihtimalini güncelliyor, oyun keyfine farklı bir boyut getiriyoruz.
Bilyoner üyelerine yeni özellikler sunmaya devam ediyor. Bilyoner'de yapmış olduğunuz kuponlarda kupon oluşturma ekranının altında artık kuponun hesaplanan tutma ihtimalini görebilirsiniz. Türkiye'de ilk ve tek olan bu yeni özellik için eklediğiniz her maç için kuponun tutma ihtimali güncelleniyor ve oyun keyfinize yeni bir boyut getiriyor. Üyelerini korumayı ve daha keyifli bir oyun deneyimi sunmayı hedefleyen Bilyoner'e siz de hemen üye olun. Kupon yaparken heyecanın tadını çıkarın. Şimdi Galatasaray on birine geçelim ve şurada üzerinde durmamız gereken bir kere dizilim konusu var. Birincisi benim anladığım birkaç nedenden dolayı Cuesta'nın tutmamış olması, atıyorum diğer başka başka sebeplerde devreye girdiğinde Galatasaray artık dörtlü savunmayla devam edecek. Yani umarım doğrudur bu. Bu arada hep başından beri söylüyorum, üçlü savunma Morata'lı sistemde daha iyi olabilir, daha güzel olabilir ama maalesef işte bir oyuncunun kötü çıkması, bir oyuncunun olmaması, dizilimi sistemi sürekli olarak baştan değiştirilmesi veya direkt bir dizilimi, bir formasyonu, bir oyun felsefesini o oyuncuya bağlamak, o oyuncu üzerinden işte atıyorum Icardi sakatlandı, iki, iki santrafordan vazgeçiyoruz. Cuesta gitti, üçlü. Yani bu ve benzeri şekillerde olduğu için böyle oluyor. Ama benim istediğim tek şey var veya benim beklentim Galatasaray'ın artık bu saatten sonra belli bir dizilimi, belli bir felsefeyi, belli bir oyun içeriğini sezon sonuna kadar götürmesi. Yani burada artık işi netleştirmesi gerekir. Bir oyuncunun girip çıkmasıyla bazı şeylerin değişmemesi gerekir. Otomatizasyon kayboluyor ve bunun eksikliğini Galatasaray çok fazla hissediyor. Zaten ön alan baskısının geçen maçlarda eskisi kadar iyi olmadığını, özellikle yeniden reorganize olduğunda çok daha iyi görülebiliyor. Deorganize olma konusunda da çok daha hızlı yol kat edebiliyor bu konuda. O yüzden Galatasaray umuyoruz ki dörtlü ise dörtlü devam edecek. Ona göre ben diziyorum ve tabii ki burada artık Yunus'un gelmesiyle, Morata'nın içeri girmesiyle kimin yedek kalacağı konusu da büyük bir soru işareti ama hemen başlayalım. Ben kaleye Muslera'yı koyduk. En azından garantilerden gidelim. Davinson ve Abdülkerim Bardakçı. Bunlar tandemin iki tane en azından değişmez oyuncusu. Bence Frankowski'nin yeri de kesin. Burada Eren ve Sallai konusunda bir tercih olabilir. Özellikle iç sahada oynadığı için, Antalyaspor olduğu için ama Samudio kısmını da ciddiye almak durumunda Galatasaray iyi bir oyuncu. Sağdan etkili gelebiliyor ve Bünyamin Balcı'nın da çıkış yaptığını düşünürsek şimdilik muhtemelen Eren devam edecektir ama Sallai'nin savunması daha iyi, Eren'in mi tartışılır. Şimdilik biz Eren diyelim. Gelelim buraya. Benim buradaki beklentim Torreira. Bazıları hala daha Torreira konusunda benimle aynı fikirde değil. Olabilir. Futbol bu yüzden güzel ama bir oyuncunun gol asist yapmasından ziyade Galatasaray'ın daha başka sorunları var. Galatasaray'ın topu, e, oyunu domine edecek bir kontrollü bir savunma ve hücum yapma konusunda Torreira çok kritik. Doğru noktada top kapma değil sadece, kapılan topu doğru bir şekilde organize etme, hızlı bir şekilde ayağından çıkarma, doğru yerlere gönderme, keza top kapma, tackle, pas becerisi. Yani son dönemde aslına bakılırsa hazırladığı ve içinde bulunduğu goller, pozisyonlar var. Daha yeni Barış'ın vurduğu şutun pasını veren, geriden oyunu çıkaran Torreira iken Torreira ne yaptı deniliyor ya da hiç öne gitmedi topla gibi şeyler geliyor. Anlamak mümkün değil. Atılan golün öncesi zaten Torreira bu arada. Ve bunun dışında da şöyle bir baktığınızda çok fazla kayıplar, çok fazla güvensizlik ortamı yaratıldığında Torreira şu anki sistemde senin vazgeçilmez o şeyin. Ama ileride daha hücumcu bir içerik için daha farklı bir olur, ayrı bir konu. Benim için şu an Galatasaray'ın elinde bulundurduğu orta sahalar içerisinde ilk yazılacak isim. Hala daha ve benzer pek çok sebepten dolayı. Yanına yazılacak olan isim bence tartışılır. Çünkü Lemina ve Sara'dan birisi yedek kalacaktır ki bence bu maçın kritik sorusu budur. Lemina mı, Sara mı yedek kalması gerekir? Çünkü Osimhen ve Morata, hatta ve hatta artık Yunus ve Barış ki burada bahsettik çok fazla driplinge izin veren, geriden yardım gelmiş olsa bile Van der Streek'le Akintola'nın, Dzeko'nun içeriği driplinglerle dağıttığı ve top kapma konusunda burada biraz sıkıntılı olduğu Antalyaspor'a karşı Yunus, Barış gibi driplingli oyuncularla oynamayı ben doğru buluyorum. Sıkıntı burada Lemina mı Sara'nın mı oynayacağı. Normalde sistemsel dizilim olarak bakıldığında Morata'yı çift santrafor olarak gördüğünde tabii ki Lemina şart gözüküyor. Lemina Torreira. Ama gerek Antalyaspor'un biraz bekleyen bir oyun yapısına dönüşmesi, gerek Rams Park içeriği ve benzer konulardan dolayı Sara buraya gelebilir ki Sara kendisine çeki düzen verip iyi bir maça ihtiyacı var. Bu maç onun için bu açıdan da kritik. Yani Sara'nın tekrardan iyi bir maçla Galatasaray'a aa geçen üç maçı formsuz dönemiymiş, sakatlıktan çıktı kendine gelme dönemiymiş dedirtmesi gerekir. Yoksa mesela ben olsam çoktan yedeğe çekmiştim. Açık ve net söylüyorum. Galatasaray'da çünkü artık oynatabileceğin oyuncular da var elinde. Ama tam da bu maçta biraz olsun Sara'ya tekrardan güven vermesi gerekir. Geçen maçın ikinci yarısında Barış'a attığı iki tane top yine Sara'nın neden buralarda diğer oyunculardan farklı bir şekilde onu gördüğümüz ve oynaması gerektiğinin bir göstergesi. Ama hazır bunu demişken dakika dakika analizde işlemeyi aslında vazgeçtiğim, çünkü çok da fazla önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyu burada tekrardan yapacağım. Galatasaray'ın yediği gol vardı. Biz onu biraz kısa kesmek durumunda kaldığımız için attık. Ama Galatasaray'ın yediği golde Barış Alper Yılmaz'ın hiçbir şekilde savunmaya gitmemesi de çok önemli, çok kritik. Bakın burada Van der Streek gidiyor, burada Samudio gider ya da başka birisi onun yerine gelir. Bir kurgu içerisinde olur. Galatasaray savunmalarda Barış Alper Yılmaz'ın beki takip etmesi gerekir. Eğer solda oynayacaksa burada Bünyamin Balcı ile karşı karşıya gelecek ve bunu mutlak surette takip etmesi gerekir. Takip etmediği noktalarda her türlü sıkıntıyı yaşayacaktır diye düşünüyorum. Lemina'nın oynama sebeplerinden iki tane sebep olabilir. Bir, çift santrofor olduğu için çift altı ya da çift sekiz uygundur. Aynı zamanda Frankowski ve Eren'in ikisinin de çok geçirgen olduğu ve sürekli olarak kendilerini ileride konumladığı yerde geriye yardım konusunda Lemina kadar diğerlerinin çok istekli olmaması. Torreira şu bölgeyi idare edebiliyor ama Lemina'nın idare etmeye de çalıştığı bölge şurası oluyor genelde. Şöyle bir geniş alan oluyor daha çok. Bu da Frankowski, Eren'den çıkan sıkıntıları giderme konusunda Lemina'ya ihtiyaç duyulduğunun göstergesi. Burada Morata da on numara vari duracaktır ama özellikle Morata'yı geçişlerde Galatasaray iyi kullanması gerekir. Morata'nın varlığı aslında doğru bir şekilde sırtı dönük olarak kullanıldığında aralara sızmalar Barış ve Yunus tarafından iyi bir şekilde gerçekleştiğinde kesinlikle ve kesinlikle çok daha fazla işlevsel olacaktır. Bunu da altını çizelim. Ben maçtan beş dakika önce Osimhen'le tekrardan offside konusunda konuşulması gerektiğini düşünüyorum. Bakın offside'da kalmış olsa yine ikinci gol gol olarak geçerli olmayacak Galatasaray'ın attığı. Bu uyarılar, bu analiz şeyler bir hafta önce daha fazla yapılmış olsa dört üç Galatasaray maçı kazanacaktı. Maçı kazanmak ve kaybetmekle eş anlamlı konu Osimhen'in offside konusu. Maalesef Avrupa'da bu konuda ün yapmış oyunculardan bir tanesi. İkincisi de Morata. Bu açıdan Galatasaray kesinlikle ve kesinlikle offside konusunda iki tane oyuncusunu da iyi bir şekilde uyarmalı. Her ikisi de geçmiş kariyerleri boyunca bu konuda çok sıkıntılı isimlerdi. Dikkat çekmek biraz olsun azaltabilir sayıyı en azından diyelim. Ve kabaca beklediğimiz on bir bu. Bir kritik konu daha kapatırken Osimhen kart görürse haftaya Beşiktaş maçında olmayacak. Dolayısıyla Galatasaray oyunu erkenden aldığı andan itibaren hızlı bir şekilde Osimhen'i değiştirmek gerekecektir. Bu bir. İkincisi santrafor oynuyor. Tabii ki faul yapacak ama itirazdan, hakeme yönelik durumlardan kaçınması gerekir. Sert faullerden kaçınması gerekir. Osimhen burada biraz olsun bir doksan dakika kendisine iyi bir şekilde bakacak, kontrol edecek haftaya çünkü Osimhen'e çok fazla ihtiyaç var ama asıl olan bir sonraki maç mantığıdır benim kafamda. Her zaman oynatırım. Her şekilde sonuna kadar önce bu maçı düşünürüm. Daha sonra oynasa da oynamasa da Osimhen. Ondan sonraki süreçte Beşiktaş maçını düşünürüm. Yine de Osimhen'e offside ve sarı kart konusunda bir uyarı yapılmak durumunda. Ben iyi bir maç bekliyorum Galatasaray'a Antalyaspor karşısında Rams Park'ta. Ama bu artık biraz olsun mesaj verme maçı da olması gerekir. Alanyaspor maçında o mesaj verilmedi. Skor alındı. Burada hem skora hem de mesaja ihtiyacı var. Artık sonlara doğru geliyor Galatasaray. Bu maçı alırsa on puan olacak fark. Gerçekte dört olmuş olsa da kazanılmadan hiçbir maçın puanını yazamazsınız. on puan çok kritik bir mesaj. Haftaya da Beşiktaş maçını kapataraktan hem bir araya hem de ciddi bir yenilenmeye gidebilir. Ben burada kendi on birimi, kendi dizilimi, kendi mantığımı yazdım ama siz de işte Torreira'nın olmadığı, örnek veriyorum. Solda Salah'ın olduğu veya Salah'ın önde bir yerde olduğu veya Morata'nın sol kenarda olduğu başka on birleriniz varsa aşağıya yazabilirsiniz. Hepsini okuyacağız. Toplamda bir görüşün temsilcisi olarak da maç öncesi yapılan canlı yayında Ekin Su ile beraber bu konuları orada konuşacağız. Daha farklı on bir neler olabilir? Nerelerde sıkıntı yaşıyor Galatasaray? Her şeyi yorumlara bekliyorum. Beğendiğiniz, yorumladığınız ve daha da önemlisi bu kanala abone olarak destek verdiğiniz için çok teşekkürler. Galatasaray Antalyaspor maçından bir saat önce burada canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.